Sevgili kanal izleyicilerim, yedi Mayıs iki bin yirmi tarihindeyiz. Günümüze böyle bir güzellikle başlıyoruz. Ama maalesef sizlere ömür gitti.
Götürmüyor.
Yaklaşık bir metre falan var. Öldü. Çamlı çalıların arasında bulduk site içinde. Bu da dünya döngüsünden biri işte.
Oradaki kanalları
Öldürsem bir türlü, öldürmesem bir türlü. Maalesef böyle öldürmek zorunda kaldık. Çünkü çocuklarımız var. Onun da zarar verebilir. Evet. Görüyorsun, bir metre falan var.
ama şu şeyleri çok tuhaf. Bu bu kanallar var ya burada, her iki tarafında da.
Evet. Oradan kesilmiş olabilir.
Bunlar çok tuhaf.
Şöyle yakından izleyelim.
Bak burada da kanal var, burada da var.
Evet. Tamamdır. Şöyle bir şey. Tamamdır. Maalesef öldürdük. Yoksa çocuklarımıza zarar verecek. Site içinde bulduk. Atıyoruz böyle. Şöyle güzel bir manzara eşliğinde size gösterebilirim.
Denize atsak mı?
Hayır. Çöpe.
Balıklar yesin.
Balıklar yemesin, aç kalsın. Balıkları da biz yiyeceğiz sonra. <laughs>